Murphy Kanunları ve Bitcoin Piyasası. Bu analiz Golden Trade ailesi için hazırlanmıştır. Borsa Temel Analiz ve Bitcoin YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Empati. Bitcoin piyasasında Murphy kanunlarının etkilerini anlamak, yatırımcılar için hem eğlenceli hem de öğretici olabilir. Bu kurallar, Bitcoin'in öngörülemez doğasıyla birleştiğinde, piyasada karşılaşılan zorlukları ve fırsatları daha net bir şekilde görmemizi sağlıyor. Şimdi, Murphy kanunlarının Bitcoin piyasasında nasıl kendini gösterdiğine ve yatırımcıları umutlu tutacak sebeplere daha yakından bakalım. Bir işin ters gitme ihtimali varsa, o iş kesinlikle ters gidecektir. Bitcoin yatırımcıları bu kuralı sıklıkla deneyimleyebilir. Fiyatlar hızla yükseldiğinde ve herkes pozisyonlarını artırdığında, aniden bir balina satışı veya beklenmedik bir sahte kötü haber dalgası tüm tabloyu tersine çevirebilir. Teknik analizde bu seviyenin kırılması imkansız dediğimiz anlarda, piyasa tam tersi yönde hareket ederken Murphy'nin burada devrede olduğunu hissedebiliriz. Bir şeyi ne kadar çok isterseniz, onu başarma ihtimaliniz de o kadar düşecektir. Bitcoin fiyat hedefleri sıkça beklentilere girer. Özellikle sosyal medyada büyük bir heyecan varsa, 72 bin doları geçerse, altcoin boğa piyasası başlar gibi beklentiler, fiyatın bu seviyeye yaklaşmasını engelleyebilir. Murphy burada Bitcoin'e adeta fısıldar. Dur, acele etme. Beklenti ne kadar yüksekse, piyasa o kadar inatla bekler. Sabahtan ters şeyler yaşamaya başladıysanız, gün ortasına kadar böyle devam edecektir. Sabah saatlerinde karşılaşılan düşüşler, genellikle gün boyunca devam eder. Bu durum, sabah kahvesiyle birlikte ekranı kontrol eden yatırımcılar için hoş bir sürpriz olmayabilir. Murphy'nin gün kötü başladıysa, kötü biter kuralı, piyasanın bu kurala sadık kalmasına neden olabilir. Umutla beklediğiniz bir şey varsa, ancak ondan vazgeçtiğiniz anda gerçekleşecektir. Hedeflenen fiyat bir türlü gelmez ve ekranı kapattığınızda, fiyatın nihayet beklediğiniz yöne hareket ettiğini görebilirsiniz. Murphy'nin bakmadığın zaman fiyat hareket eder kuralı, genellikle dikkat dağılmalarıyla yaşanan büyük çıkışları veya düşüşleri işaret eder. Bir işin en önemli parçası kaybolduğunda, bulmanız için başka bir şeyi kaybetmeniz gerekir. Kripto cüzdanlarının anahtarlarını kaybetmek, Murphy'nin bu kuralını en iyi şekilde gösterir. Anahtar kaybolduğunda, başka bir kayıp yaşanmadan bulmak neredeyse imkansızdır. Bitcoin'de en çok zarar edenler, en çok kazananları dinleyenlerdir.
Piyasa uzmanlarının tavsiyelerini dinlemek çoğu zaman zararla sonuçlanabilir. Çünkü piyasanın büyük kazananları genellikle stratejilerini paylaşmazlar veya paylaştıklarında piyasa yön değiştirmiş olur. Bitcoin'in en parlak günleri, sen tatildeyken gelir. Tatilde olan yatırımcılar, piyasanın en hareketli günlerine denk gelirler. Murphy burada, sen buradayken bir şey olmaz ama gittiğin anda her şey değişir şeklinde bir şaka yapar. Bitcoin yatırımcılarını umutlu tutacak sebepler. Murphy kanunlarının Bitcoin piyasasında ne kadar güçlü hissedildiği, yatırımcıları zaman zaman karamsarlığa sürükleyebilir. Ancak her zorluğun içinde umut ışığını bulmak mümkündür. İşte Bitcoin yatırımcılarını umutlu tutacak bazı sebepler. Uzun vadeli trendler. Bitcoin'in tarihi, her boğa ve ayı piyasasından sonra büyük bir yükseliş dönemine işaret ediyor. Örneğin, 2013'teki ilk boğa piyasası sonrası yaşanan düzeltmelerin ardından Bitcoin fiyatı büyük bir yükselişe geçti. Aynı şekilde, 2017'deki boğa piyasası sonrası yaşanan düşüşlerin ardından Bitcoin, 2020'de yeniden büyük bir artış yaşadı. Bu uzun vadeli trendler, her çöküşün bir sonraki büyük yükseliş için hazırlık olabileceğini gösteriyor. Kısa vadeli zorluklara rağmen, bu uzun vadeli trendler umut verici olabilir. Kurumsal ilgi ve yatırımlar. Büyük şirketler ve finansal kurumlar Bitcoin'i portföylerine dahil ediyor. Örneğin, MicroStrategy ve Tesla gibi büyük şirketlerin Bitcoin yatırımları, kurumsal ilginin arttığını ve Bitcoin'in uzun vadeli değerini desteklendiğini gösteriyor. Kurumsal yatırımcıların piyasada yer alması, Bitcoin'in kabulünü artırıyor ve fiyat istikrarını destekliyor. Regülasyon ve yasal çerçeve, kripto paraların düzenlenmesi, Bitcoin'in meşruiyetini artırıyor. Yasal çerçevenin netleşmesi, yatırımcı güvenini artırır ve piyasanın daha stabil hale gelmesine yardımcı olabilir. Örneğin, Amerika Birleşik Devletleri'nde Bitcoin'in yasal bir ödeme aracı olarak kabul edilmesi, piyasa güvenini artırdı ve fiyatı olumlu yönde etkiledi. Teknolojik gelişmeler. Blockchain teknolojisindeki yenilikler, Bitcoin'in değerini artırıyor. Daha hızlı ve güvenli işlemler, ölçeklenebilirlik çözümleri ve inovatif projeler, Bitcoin'in uzun vadeli değerini destekliyor. Örneğin, Bitcoin'in Lightning Network gibi teknolojilerle ölçeklenebilirliğinin artırılması, kullanım alanlarını genişletiyor. Küresel ekonomik belirsizlikler. Küresel ekonomik belirsizlikler ve enflasyon riskleri, Bitcoin'i değer saklama aracı olarak öne çıkarıyor. Merkez bankaların genişlemeci politikaları ve para arzının artması, Bitcoin'in alternatif bir değer deposu olarak önemini artırıyor. Örneğin, 2020'deki pandemi döneminde Bitcoin'in değerinin artması, bu tür ekonomik belirsizliklerin etkisini gösteriyor. Topluluk ve inanç. Bitcoin topluluğu, zorlu dönemlerde bile umutlu kalmaya devam ediyor. Yatırımcılar, geliştiriciler ve meraklılar, Bitcoin'in geleceğine olan inançlarını sürdürüyor. Bu güçlü topluluk desteği, Bitcoin'in zorluklarla başa çıkabilmesini ve yeni zirvelere ulaşabilmesini sağlayabilir. Zorlu dönemlerin psikolojisi ve tarihsel veriler. Bitcoin piyasasında sıkça karşılaşılan umutsuzluk, genellikle piyasa döngülerinin bir parçasıdır. Tarihsel verilere baktığımızda, piyasanın en karamsar dönemlerinde bile büyük boğa döngülerinin yaşandığını görebiliriz. Örneğin, 2018'deki uzun süreli ayı piyasası ve düşük fiyatlar, 2020 ve 2021'deki büyük boğa rallisi için bir zemin oluşturdu. Yatırımcıların çoğu, bu zor dönemlerde piyasanın ne zaman döneceğini tahmin etmekte zorlanmış ve satış yaparak piyasanın dip seviyelerini kaçırmış olabilir. Ancak, tarihsel olarak, bu tür zor dönemler sonunda büyük kazanç fırsatları doğurmuştur. Psikolojik olarak, yatırımcıların piyasanın inişli çıkışlı doğasını kabul etmeleri ve uzun vadeli perspektifi korumaları, gelecekteki fırsatları değerlendirmelerine yardımcı olabilir. Murphy kanunlarının etkisi altında bile, Bitcoin piyasasında umut verici işaretler ve destekleyici faktörler her zaman mevcuttur. Yatırımcılar, bu umut verici sebeplerle piyasada kalmayı sürdürebilirler ve zorlukların üstesinden gelerek daha parlak günlere ulaşabilirler. Oyunun dışında kalmayın. Giden trene arkadan bakmak acı verecektir. Bu bir analizdir, sebepleriyle açıklanmıştır. Kripto piyasası risklidir, her şey değişebilir.